Aziz Başkan'ın da burada olması da çok anlamlı. Çünkü Fenerbahçe Spor Kulübü'ne dünyanın en büyük spor kulübü vizyonunu yıllar önce o yerleştirdi. Sayın Aziz Yıldırım'ın mevcudiyeti, Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nda kim olursa olsun, başkanı kim olursa olsun ona omuz vermesi, destek vermesi, yeri geldiğinde sahiplenmesi Fenerbahçe'ye büyük bir rekabet avantajı kazandırır. Ve bunu da inşallah ilerleyen günlerde hep beraber deneyimleyeceğiz, göreceğiz, yaşayacağız. Onun için bugün de bizleri de beraber olduğu için başkanımıza ve arkadaşlarına özellikle teşekkür etmek istiyorum. Evet, iki tane seçim yaptık. Bir olağanüstü genel kurulu yaptık. Hepsini iki aylık, iki buçuk aylık kısa bir sürede yaptık. Fenerbahçe demokrasisinin bir kez daha herkese örnek olduğunu gösterdik. Hem Yüksek Divan Kurulu başkanımızın seçiminde hem de kulübümüzün başkanlığı seçiminde evet, zaman zaman renkli oldu, zaman zaman sert oldu, zaman zaman enteresan oldu diyelim ama her anlamda işleyiş şekliyle, katılımıyla, rekabetin yönetiliş şekliyle bence herkese, sadece spor kulübüne değil herkese örnek olacak bir seçimi geride bıraktık. Bu bağlamda seçimlerimizin bu şekilde gerçekleşmesinde katkıları bulunan tüm çalışma arkadaşlarıma, sandıklarda görev yapan kongre üyelerine, Türkiye'nin en büyük katılımlı seçiminin gerçekleşmesini sağlayan tüm kongre üyelerimize ve seçimi yöneten Vefa Başkanı ve heyetine hepimiz adına, camiamız adına teşekkür etmek istiyorum.